Bugün sizlerle birlikte tabii her zamanki ZOOBA oynuyoruz. Zoba'ya ne oluyor?
Bize dönüştü ya.
Evet. Ben siz yokken ZOOBA oynadım. Ya bir sessiz olun. ZOOBA oynuyoruz.
Oturmayacağım.
Keltoş sizi çok
Evet.
Size
özledi.
Ya tamam.
dönüştüler. Dönüştü yapsana.
Bir dur.
Dönüştü yok.
Bir görüntüde açacağım.
Keltoş amcan çok özledi sizi.
Gelsin o zaman.
Tamam. Hanginiz konuşuyorsunuz? Hüseyin mi?
Kerem.
He?
Ama
Evet arkadaşlar, şu an neden böyle hiç anlayamadım. Ben çalıştım.
dönüştü ya.
O sıra size bir sponsorluk yapacağım. Ben de video çekiyorum bu arada. Sponsorluk yapacağım. Kardeşimin kanalı var. Ona like atıp abone olun.
Ona like atın. Ona like atın. Bak arkadaşlar, bir videomu biliyorsanız şeyimi göndermiştim.
Evet. Şu an kendisi konuş.
Söylemiştim. Yok derken.
Yok, pek de olmuyor ya.
Olmuyor musun? Anneme şaka yap.
Sen bugün evde miydin Kerem?
Evet arkadaşlar.
Bir yere gittin mi?
Tekrar hoş geldiniz. Bir sıkıntı oldu.
Ne zaman gittin?
Düzelttim. Geldim.
Cumartesi günü gittiniz.
Şimdi oyunu oynayacağız.
Cumartesi gittiniz.
Evet.
Evet, oyunu oynayacağız. Bakalım kaç kazanabilecek miyiz? Yoksa kaybedecek. Gel oğlum buraya. Ana. Bomba, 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 bomba.
Bak sonu hafta sonu götüreyim diyor. Bak nereye gitti? Arabanın yanı giderken cebine koy değil mi Kerem? Arabanın cebine koyuyorum, yazmaya gidiyoruz ya. Tamam.
O zaman yazın bu gelemez bizlere tatile. Kemal'le Hüseyin gelecek. Kerem gelemeyecek ha.
Evet arkadaşlar. Hadi hadi.
Anneanne de.
Oh. Bunu zordu bunlar. Zor bu arada. Hop. Bu ne?
Akşamları Cunda'ya gezmeye gideriz, boks oynarız değil mi Kemal?
Kalsın.
Kemal ne işi var bu radyoda geldi?
Oh.
O da oralarda, hep orada.
Açmam gerekiyor. Açmamız gerekiyor. Ha, silah. Son 4 kişi mi kaldı? Daha. İçine alayım. O teşekkürler. Riske giriyorum. Ya üçüncü olduk. Evet, üçüncü olduk. Riske girdim. Çok zordu. Yani play again diyordum. Devam ediyordum tabii. Arkadaşlar bu arada ismini de yazacağım, merak etmeyin, oynayın diye. Sponsorumuz ZOOBA. Zooba'da iyi şeyler savaşabiliyorsunuz. Klan da yapabiliyorsunuz. Klana da katılabiliyorsunuz. Aynı Clash of Clans gibi. Ama tabii onun gibi şey sağlamıyor.
Evet.
Alın. Ama hadi lan lan lan.
Daha geldikten
Açın.
Ben ZOOBA mı oynuyorsun?
Evet. Evet arkadaşlar.
One pound fish, hebelebelu, one pound fish, hebelebelu, one pound fish, hebelebelu, one pound fish, hebelebelu,
Videodayım. Hadi. Ana.
one pound fish, hebelebelu, one pound fish, hebelebelu, one pound fish.
Kim? Al Saldır saldır saldır.
Yes.
Hiç korkma saldır. Can bas.
Şimdi.
Strateji oyunlarını çok iyi biliyorum. Brawl Stars 3000 kupa olduğundan. Can bas. Saldır. Saldır. Hiç korkma saldır. Korkma saldır aslanım.
Oğlum kilitlenmiş.
Kilitlendi mi?
Ne? Allah ekber, ne oluyor?
Bir dakika ben de sana olacağım.
Aa, heh. Şimdi ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor? Allah bismillah. Ne oluyor? Çok kötü internet gitti. Çok kötü internet kasıyor şu an. Oha, ne oluyor? Rol verdi bana.
Sen bekle, ben de geliyorum.
Arkadaşlar kardeşim de geliyor. O da geliyor şu an.
One four fish.
Yap yap.
One four fish.
Sen video çekiyor musun?
Yok.
Ben video çekiyorum bu.
One four fish.
Allah bismillah. Evet. Direkt ölüyoruz zaten.
Ben şu yüklenmesin bekliyorum.
Nasıl yapayım hocam? Hocam nasıl yapayım ya?
One four fish.
İş.
One four fish.
Happy happy you. Oh yeah. Kemal sana attım invite. Invite attım. Kemal'im yapmaz. Hadi invite ama kabul et. 2 saat invite.
Tam da.
Efendim? Bak.
Şu loading. Bak. Oyundan çık oyuna.
Ana.
Elleri havada.
Hadi bakalım ne çıkacak.
Kufi kafada. Şeker ezer aynada. Aynı ayran gibi temiz.
Haydi bismillah.
Kafası leziz. Yürüyorlar saraya saraya.
Hadi.
Ben bu gezegene inemedim abi.
Oğlum gel lan buraya. Gel lan. Gel lan buraya.
Gökyüzü masmavi.
Oha TNT TNT TNT.
Bu Yıldızlar daha iyi.
Allah bismillah.
Bu yıldızlar daha iyi.
Al. Benden büyük.
Elleri havada, kufi kafada, şeker ezer aynada, aynı ayran gibi temiz, kafası leziz.
Hayır. Ömer beni öldürdü sınıf arkadaşım.
Yürüyorlar saraya, saraya.
Abi beni sınıf arkadaşım öldürdü şu an.
Ben bu gezegene inemedim abi.
Ne oluyor lan?
Gökyüzü masmavi.
Sınıf arkadaşım çıktı.
Bu yıldızlar daha iyi. Bu yıldızlar daha iyi.
Yuh. Abi lan bir dur. Abi sınıf arkadaşım çıktı. Yuh diyor. Ben yuh diyor.
Elleri havada, kufi kafada, şeker ezer aynada, aynı ayran gibi temiz, kafası leziz.
Ne yapıyorsunuz? Bakalım.
Yürüyorlar saraya saraya. Ben bu gezegene inemedim abi. Gökyüzü masmavi.
Hadi de, hadi de, hadi de, de, de.
Bu yıldızlar daha iyi.
Ya gel abi video çekiyorum.
Bu yıldızlar daha iyi.
Ay abi şu an bir kişi ölmüş ne oluyor?
Hadi dur. Hadi dur, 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 dur,
Evet.
Elleri havada, kufi kafada, şeker ezer aynada, aynı ayran gibi temiz, kafası leziz.
Diamond al. Heh, yeni silah. Şu an bu normal TNT var. Ha bende var ya.
Yürüyorlar saraya saraya. Ben bu gezegene inemedim abi. Gökyüzü masmavi.
Hayır kaç kaç.
Yıldızlar daha iyi. Bu yıldızlar daha iyi. San Francisco.
Kaç abi. Hayır. Kaç.
Nerede? Hangisi?
TNT oh. Kaç kaç kaç. Ya neden her zaman böyle ölüyorum ya? Ay Allah. Arkadaşlar bu nasıl bir oyun? Neyse bu son tur zaten. Arkadaşlar artık anlamışsınızdır oyunu. Bak.
Bu senin oyun mu? Bu senin oyunu. Dede,
Ne? Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Ama zaten önceki değil. Ya bu internetine göre.
Osman the cook and the Humpty jingle all the way.
İyi de vardı ya.
Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
İnternetten yani İnternet çok kötü kasıyor. Evet.
Osman the cook and the Humpty jingle all the way.
Bitti diyorum. Görüşürüz. Lan görüşürüz ve
Bye.